Akbank Dijital Ödeme Garantisi ile tahsilat ve ödemelerini garanti altına alabilirsin. Nasıl mı? Akbank İnternet'e giriş yap. Nakit yönetiminden dijital ödeme garantisini seç. Alıcı işlemlerine devam et. Ödeme emri girişten işlemini başlat. Emir girişi için satıcının vergi kimlik numarası, ödeme tutarı ve emir tarihini girip devam et. Satıcının onayına gönderilecek bilgileri kontrol edip onayla. Ödeme emrini kaydederek satıcı firma onayına gönderdim bile. Satıcı kullanıcıysan Akbank İnternet'te dijital ödeme garantisi menüsü altından satıcı işlemleri bölümüne girerek ödeme emri onayına devam edip alıcı firmanın oluşturduğu ödeme talebinin detaylarını görebilir, emrini onaylayarak tahsilatlarını garanti altına alabilirsin. Dilersen alacaklarını iskonto edebilir ya da üçüncü bir kişiye devredebilirsin. Detaylı bilgi akbank.com'da.
Akbank.